Ben geldim. Meltem. Baba. Meltem. Kimse yok mu? Kimse yok.
Ay tepkisini çok merak ediyorum ya. Şu ışıklar yanıp da bizi böyle karşısında görünce ne yapacak acaba?
Bana bak, ister misin bu ne tantana diye gıcıklık yapsın?
Yok canım, hayatta öyle şey yapmaz. Yani Haluk öyle kaba bir adam değil bence.
Bilemiyorum artık. Neyse.
Vallahi söz konusu Haluk abi olunca yani bu sürpriz parti bile her türlü sürprize gebe bence.
Ya moralimi bozmayın ya. O kadar hazırlık yaptık.
Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya.
Madem tek başınayım seremoniye gerek yok. İyi ki doğmuşum.
Merhaba.
Hayrola Mourinho Kerem?
Emine abla yok mu?
Sen ne yapacaksın Emine ablayı? Yok.
Hiçbir şey soracaktım.
Bana sor.
Sen anlamazsın Haluk amca. Neyse ben sonra gelirim.
Dur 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 dur. Çok güzel pasta var. Tam senlik.
Doğum günü mü var?
Evet, benim doğum günüm.
Hadi ya, niye kimse yok?
Evet. Ya ben yalnız kutlamayı severim böyle. Doğum günlerimi gizli kutlarım. Kimseye haber vermem. Bir tek sen ve ben.
Vay, ilk defa bu kadar gizli bir doğum gününe katılıyorum.
Otur hadi.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Geç kalmadık değil mi?
Yok yok, tam vaktinde geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Engin ya. Keşke daha önceden haberimiz olsaydı. Bir hediye falan alırdık.
Vallahi onu siz düşünün Selçuk Bey. Ben aldım bile.
Sok o hediyeyi cebine, vermeyeceğiz.
Aa, olur mu öyle şey ya? Ben kaç para verdim bu hediyeye biliyor musunuz?
Ya saçmalama. Sen hediye verip ben hediye vermezsem olur mu? Vermeyeceğiz dedim, o kadar.
Ya Selçuk Bey olur mu öyle şey?
Hayret bir şey ya.
Şimdi iyi ki doğdun Haluk amca şarkısını tek başıma mı söyleyeceğim ben?
Söyle, ne olacak? Olmaz mı?
Çok saçma Haluk amca. Koro olarak söylenen o şarkı. Benim doğum günümde 35 kişi söylemişti.
Yaşlanınca böyle oluyor Mourinho. Kimse hatırlamıyor. Kızım hatırlamadı. Karım desen her şeyi hatırlar, bir tek benim doğum günümü hatırlamadı. Havuç abin desen onun aklına bile gelmedim. <laughs> Ama merak etme, ben onu hatırlatmasını bilirim. Bankadan meşeden yapılmış bir ekstre hazırladım. O ekstreyi bir yesin, bir daha doğum günümü hiç unutmayacak. Bak biri hatırladı. Şu işe bak. Doğum günümü bir tek banka hatırladı. Doğum gününüz kutlu olsun diye mesaj göndermişler bak.
Hiç yoktan daha iyi tabii.
Dur ben de onlara teşekkür ederim diye mesaj göndereyim.
Olur mu Haluk amca? O mesaj otomatik olarak atılıyor.
Olsun, düşünmeleri bile yeter. Ya da ben direkt arayayım. Kim cevap verirse ona teşekkür edeyim.
Hiç bulaşma Haluk amca. Şimdi teşekkür için bire, bir şey değil için ikiye falan derler. Sinirlenirsin yine.
Doğru söylüyorsun ya. Hazır ilişkimi düzeltmişken bankamla yeniden gerilmeyeyim.
Havuç lan, şu pastadan kesen yiysek.
Olur mu öyle şey baba ya?
Bundan daha güzel sürpriz mi olur Haluk Bey'e? Sürpriz! Pasta bitti deriz.
Yani bir defa desen ben yemeyeceğim, içmeyeceğim, bu galibenin sürpriz olacak.
Karıcığım yemeyeceksin, içmeyeceksin.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Vay be, şu Haluk abi ne şanslı adammış be Hüseyin abi. Bizim Emine yenge bir kere bile sana böyle sürpriz doğum günü partisi yapmadı be.
Ne yapacağım ben oğlum doğum günü partisinde? Çocuk muyum ben? Sosyetik miyim oğlum? Racona ters böyle şeyler bize. Hadi gidelim şöyle biraz.
Gidelim abi.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Haluk amca, sen şimdi kaç yaşında oldun?
47 bitti.
Çok yaşlanmışsın valla. İyi yapmışsın bir mum koymakla. Zaten 48 tane mum nasıl sığacak bir pastanın üstüne?
Ya o kadar da yaşlı sayılmam be Mourinho.
Nasıl sayılmazsın? 48 tane mumu üflesen nefes darlığından gidersin.
Sağ ol be Mourinho. Ne güzel moral verdin. Efendim?
Haluk Bey, ay çok kötü bir şey oldu.
Nasıl kötü bir şey?
Şantiyedeki bütün işçiler işi bıraktı.
Niye?
Sebebini daha belirleyemedik ama sizin acil olarak şirkete gelmeniz gerekiyor.
Ben Saadettin abiyi arar öğrenirim şimdi.
Ay yok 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 yok. Saadettin Bey'in cebi kapalı zaten. Biz de denedik, ulaşamıyoruz. Sizin hemen ama hemen şirkete gelmeniz lazım.
Tamam tamam. Geliyorum ben hemen. Hadi Mourinho. Çıkıyoruz. Sen de hemen eve, derslerinin başına.
Ne oldu ki?
Benim hemen işe gitmem gerekiyor.
Doğum gününde de iş mi olur böyle amca?
Ne yapalım? Ama söz veriyorum seneye kutlayacağız. Ve onur konuğu olarak da bir tek seni çağıracağım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ne dedi? Ne dedi?
Geliyor geliyor yolda.
Çocuklar hadi hazırlıkları bitirin siz de artık. Bitti bitti.
Hazır Gönül abla, maytapları yerleştiriyorum. O kadar mum yerleştirmek zor oldu tabii.
Bir anda ışıkları yakınca şok geçirecek.